Stars oynayacağım. Hepinize de yapacağım. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Hiç oynamadım. Videosunu atmadım. Ama bugün atacağım.
Hello, hello, hello.
Ve arkadaşlar bizim tamam yüz elli üç yok. Karakterim çünkü benim. He. Bu tamam. Bu tamam tamam anladım. Şimdi. Arkadaşlar ben bugün Mega açtım, altı yazdı. Barley çıktı. on beş karakterim var da. Bir süper ender kalmış. Ben sadece Penny Penny yazdıktan sonra buradan böyle efsanevi gizemler çıkar. Arkadaşlar bu oyunu çok oynarsanız böyle çok oynarsanız böyle gece kadar oynarsanız bağımlı oluyorsunuz. Çok bağımlı oluyorsunuz ve oyunu hiç bırakmıyorsunuz. Görev de var da beş yüzlük görevi var arkadaşlar benim bir tane.
I'm on another level.
Görevi de değiştiremiyorum. Bir elmasım kaldı. Çünkü gittim Brock'un şeyini aldım bakın.
Time to move to the boombox groove. You got wrecked.
Bunu aldım.
Let's do this.
Mücadeleyi arkadaşlar maalesef kaybettim. Bununla görevim var. Dörtlü alsam daha iyi oldu çünkü onları öldürüyor.
one hundred percent certified pirate.
Ne olacak?
Har, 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 yar. Har, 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 yar.
Ve hazır.
Certified pirate.
Oynuyoruz. Sesimi etmeyeceğim arkadaşlar birazdan. üç iki bir sesimi etmiyoruz şimdi.
Ahoy, mateys.
Ayrıca fazla internetimizi çekmiyor. Gel. Gel gel. Biz kazandık bunu. Alacağım oraya.
Adam. doksan bir adı yendik. Keşke savaş kazanmasaydık. Öldürecektim. Kaç kişi? beş kişi. Aynen. İyi. Poco. Poco teyze tekrar. <laughs>
Totally legit pirate over here.
Poco, Poco Chico, Poco Chico. Ben Poco'yum diyor. Bunların hepsi, hep, bunların hepsi Poco'yum değil mi? Ha, değilmiş. La sekiz bit salak zorlanacak. Allah belanı versin seni. Oğlum gelme. Gelme. Ya gitti gitti öldü. Her şey merkezine Gel gel gel. Ya Allah, Piper ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Gel gel. Az canları var. Az canları var. Ya niye alıyorum ya? Aga. Düşman yok edemiyorum düşman. Düşman yok edemiyorum şu an. Senin ya bir de az canları var ya. Ya bir de az canları var. Az canları var ya. Gelmeyin. Gelmelerine izin vermeyin. Gelmesin, gelmesin. Ya gelmesine izin verme. Ha, izin verdi. Piç.
Ahoy, mateys!
Nerede çok kötü ya.
Okay.
Oynuyoruz ve
Time to move to the boombox groove. You got wrecked.
Bu da benim. Şuna izin gelmesine izin vermeyin. Öldüreceğim ya ben.
Okay, okay, you got skills. Time to move to the boombox groove. You got wrecked. You gotta be kidding. Damn,
Ulan Primo'yu alacaktı.
It's time to level up.
Ya bir kişi yok Esen Allah rızası. Ya ya git ya ya. Ya gelme istemiyorum, gelme. Orospu. Arkadaşlar şunları küfür edip geliyorum. Ettim arkadaşlar. Beni sinirlendiriyorlar. Oynamayı bilmiyorlar. Sonra ben Allah Allah. Gel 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 gel. Gel bili bil bil. Ondan yok edeyim be. Aga be. Gelme.
I was lagging.
Ay yendi. Şimdi ne yapacaksınız?
It's go time.
Ben de gideceğim, ben de gideceğim. Hayır hayır hayır. doksan bir Primo'yu alacak. Yani. Yani. Güzel güzel.
It's go time.
Türkiye'de geldik. Ee, alabiliyor muyuz? Primo.
For pain and for glory.
Alamıyoruz. Primo'yu alalım.
El Primo. El Primo.
O Primo çok güzel değil mi? Onlar sıcak bölgeye tamamlıyoruz arkadaşlar. Aga be hadi.
El Primo.
Koşun koşun, o zaman başladı. Ya biri yapacak iki tane çok güzel. Yazda yok. Gel gel. Ya nasıl öldürdüm be? on beş sekiz aferin aferin, böyle devam. Devam devam böyle. Ya gelme.
Show must go.
Tamam otuz bir yaptılar. Tamam seni Allah. Bana çekme arkadaşlar, çok görevimi tamamlamıyorum.
Buenas noches.
Şöyle. Gelme gelme gelme, öldüreceğim seni, gelme. Gelme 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 gelme. Gelmeyin gelme gelme. İstemiyorum seni, gelme bir daha. Bir daha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Ananı gel ha. Gel ananı gel. Gel anana gel ana.
Arkadaşlar şunu kazanıp geleceğim. İnşallah kazandık. Kazandık arkadaşlar. on kişi. Bunları tamamlayacağım, geleceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu kaybettik. on sekiz oldu, yirmi dört yapacağım. altı kişi yok edeceğim, geleceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar son bir kişi kalmıştı. Bir kişiyi yok edeceğim, geleceğim. Bir kişi son. Arkadaşlar altın aldık ama maalesef. Arkadaşlar yarın kutu açılımı yapacağım. Ama iki görevim gelecek. Şöyle altın alacağım. iki yüz iki yüz dört yüz yetmiş istiyor. Şimdi yarın arkadaşlar e, efsanevi çıkan inşallah bize. Abone like atmayı unutmayın. Görevimi bitirdim. Bay bay.